Mikrofon kapakları. Nucleus 7 ses işlemcinizin mikrofon kapaklarını her 3 ayda bir değiştirmeniz gerekmektedir. Ancak mikrofon kapakları kirli görünüyorsa ya da ses kalitesinde bir azalma fark ederseniz bu süreyi beklemeden değiştirebilirsiniz. Eski mikrofon kapağını çıkarmak için bobin kablosunu yerinden çıkarmanız gerekmektedir. Bobin kablosunun tutma yerini kavrayın ve sıkıca çekip işlemciden çıkartın. Bu sırada bobin kablosunun esnek parçasını çekmeyin. Bobin kablosunu işlemciden çekip çıkarırken bükmeyin. Daha sonra mikrofon kapağının alt kenarından tutun ve çıkarmak için yukarı doğru kaldırın. Yeni mikrofon kapağını takmak için işlemciniz hazırdır. Çantanızdan çıkan mikrofon kapağı paketinin içerisinden kullanım kılavuzu ve 2 adet mikrofon kapağı çıkmaktadır. Mikrofon kapağınızı ses işlemcinizin üzerine yerleştirin. Yerine oturduğunu hissedene kadar mikrofon kapağının her iki ucuna parmağınızla sıkıca bastırın. Bobin kablonuzu yerine oturana kadar işlemciye düz bir şekilde itin. Nucleus 7 ses işlemciniz yeni mikrofon kapağı ile kullanıma hazırdır.